Arkadaşlar ben Samet. Bugün sizinle Grand Neo telefon açılışını yapacağız. Samsung'dan geldi. Hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi telefon burada. Bu nereden geldiğini kartı. Bu açıklama filan. Bu şarj makinesi ne diyor? Çöpe atmayın filan diyor. Kulaklığı deneyeceğiz az sonra. Bu USB'si gördüğünüz gibi böyle. Hemen deneyelim. Ben açtım telefonu, her şeyini yaptım. Resim filan ekledim. Müzik filan indirdim denemek için. Yani demeyin ki aldı. Sonra açtım. Boş hemen açayım. Evet arkadaşlar, çalışıyor. Kulaklıkta sorun yok. Bu zaten bunu söyledim. Bunu söyledim. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu kılıfı. Gördüğünüz gibi. Oh. Bir deneyelim oluyor mu diye. 2-3 tane şey istedim. Yani gelenlerden. Yok iki yok evet. Minecraft'la WhatsApp'ı istedim. Başka var mı istediğim bir şey benim? Sifi film istedim. O ne derseniz film indiriyor otomatik kendiliğinden. Benim de işime çok yarıyor. Okula falan götürüyorum. İzliyoruz arkadaşlarla. Evet böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.